Aa! İntikam için geliyorum kardeşim. Ben sıcak yiyorum. Sadece senin için geliyorum bak. Bir kill baba, bir kill daha çıkaracağım. Amacım hayatta kalmak değil artık. Hepinizi alamasam bile birinizi öldürüp yarım bırakacağım lan sizi. Ben gördüm seni. Ha, adamını da kaldırmış. Sen gel bir bakayım buraya. Bak bak tipe bak. Hemen pusmaya hazırlanıyor. Hop, selamünaleyküm herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile ve yepyeni bir görev videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir arkadaşımızın verdiği Tekirdağ adlı görevimizi yapmaya çalışacağız inşallah. Şöyle moda atlayalım serisinden. Görevimiz şu şekilde: Tekirdağ gelir mi diye tek bekleyen ben diyeyim de demiş arkadaşımız. Onu kırmak istemedim. Şunu demek istiyor. Tekirdağ cümlesinin, yani ilin içinde geçen her bir harf sayısı kadar kill almaya çalışacağız. Yani toplamda muhtemelen sekiz harf yapıyor. sekiz kill alırsak bu görevi başarmış olacağız. Ama biz tabii ki de win almaya da çalışacağız. Bayağı gelen var. Güzel bir görüntü. Biz her zamanki yerimize geçelim. Şu taraftan oynamak bana her zaman daha makul geliyor arkadaşlar. Yani daha sakin oluyor. Kimse gelmiyor. Loot'u güzel oluyor. Arada kalma ihtimalimiz oluyor ama kendimizi burada daha rahat hissediyoruz gibi düşünüyorum. Kancamızı da bulduk. Kanca diyoruz lan. Aga be. Allah! Çatışmanın içine dahil olmamız lazım artık. Aha gördüm. Çok yakın. Ne yapacak bu? Gelecek mi yukarı? Silah al lan eline hemen. Ne yapıyor? Ha, yukarı geliyorsun. Gel bakalım. Selamun aleyküm. Hoş geldin. Terapiye devam arkadaşlar. Ver. Oy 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 oy. Loot'a bak, loot'a bak. Bak bak bak. Tiplere bak. Şey oynuyoruz lan. Kovalamacı oynuyoruz sanki. Be- bak. Bak şimdi yukarı çıkacak. E kanka ne yapacaksınız? Gel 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 gel. Vay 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 vay. Oğlum bir tane isabet ettirir lan insan. Ayıp lan. üç kişi kaldı. Oğlum ne, ne ara bitti lan, o kadar kişi vardı. Yok kimse yok. Biri indi gördüm. Tren tayfası arkadaşlar. Tren fareleri bunlar. Trene indi galiba. Ben yanlış görmediysem tam oralara bir yere indi. Aha. Şu trendeki adam. Aha. Bak bak tipe bak. Soldaki arkadaşın mı lan? Ne oluyor lan? Lan çekti lan, gözümün önünde çekti lan. Trendeki neyin umudunu besliyor ya? Çık da kilimi çekeyim ben. Üçüncü kilimizi aldık arkadaşlar bu arada. Aha. Tiplere bak. Oğlum iki kişiymiş lan bunlar. Bunu çekelim hızlısından. Oh. Vay seni gidi çakal. Bu daha göstermez. Arkadaşını direkt çektim ya. Arkadaşım muhtemelen takıldı lan oraya. Takılı kaldı. Yoksa çektirmezdi kendini. Yolcumuz indi. E nereye? Nereye? Son anda var ya. Heh, şöyle ya. Şöyle gösterin kendinizi de. Bak bu çok sakın, çok tehlikeli bir adam bu.
Abi kadın doğru söylüyor.
Tek kaldı bu. Ben de bu kaldık. Bekle lan. Hadi lan çık lan. Çık lan artık.
Lan! Uy, son anda. Abi çok tehlikeli ya. Baksana kaskıma geldi direkt attığım mermi. İki killimiz kaldı arkadaşlar. İki kill daha alırsak görevi başarı ile tamamlamış olacağız. Ama biz dediğim gibi tabii ki de win almaya çalışacağız. Arkadaşlar iki x'i kaldırtalım. İmza toplayalım. İmza kampanyası başlatacağım iki x için.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Dur bakayım, sana özel spesiyel bir bomba hazırladım. Tam ağzına layık. Bence çok... Ne? Nasıl lan? Oğlum sen... Canı muhtemelen bir, bir bile değildir. Bak gördüm adamını. Bak bak tipe bak. Nereye he? Nereye? Hadi lan. Bayıl artık. Kancayı alın. Lan bak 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 bak. Şekle bak ya. Şöyle karşıya geçelim. Allah kahretmesin. Aa! İntikam için geliyorum kardeşim. Ben sıcak yiyorum. Sadece senin için geliyorum bak. Bir kill baba, bir kill daha çıkaracağım. Amacım hayatta kalmak değil artık. Amacım o insanın oyununu bok etmek. Hepinizi alamasam bile birinizi öldürüp yarım bırakacağım lan sizi. Ha, gördüm seni. Ha, adamını da kaldırmış. Sen gel bir bakayım buraya. Yat lan aşağı. Lan. Bak bak tipe bak. Hemen pusmaya hazırlanıyor. Oğlum üstündeydim. Nereye pusuyorsun ya? Oyun bilgisizliği ama yapacak bir şey yok. Adamlarını kaldırmışlar lan. Kalksın, benim sizlerle sorunum yok. Arkadaşınızla sorunum vardı, hallettim. Seni bitirmeyeceğim lan. Seyredeceksin lan. Bu, bu sonunu göreceksin lan. <laughs> Hepsi öldü. <laughs> Eleğimiz biraz kötü ama bunun muhtemelen sıkıntısını yaşayacağız. Yakın fight yaşayabiliriz çünkü hala on üç kişi var. Bence A F K. Aynen, hemen vuralım da. on birinci kilo almışız. Uy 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 uy. Abi bir yelekle kaldık. Çok kötü ya. Bunlar beni görmüş. Abi nasıl gördü? Ne alaka ya? Hiç ses yapmadım lan. U M P ile sıkmış olabilirim ama üstünden bayağı geçti. Sen oradan duyup. Ya var ya, bu bir ihanet bildiğim var ya. Oğlum ne yapacağım ne edeceğim? Size ölmeyeceğim lan. Size ölmeyeceğim lan. Öldüremeyeceksiniz beni. Anam. Canıma. Hayır yetmeyecek. Neyse alanı öleceğim baba. Benim rakibim alan. Ha, Tekirdağ görevini yapmış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de bu tür serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. P U B G Mobile görev videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.